Geçtiğimiz cumartesi günü Nepal'de meydana gelen yedi nokta sekiz büyüklüğündeki depremde ölü sayısı üç bin yedi yüz yirmi altıya yükseldi. Ulusal Acil Operasyon Merkezi altı bin beş yüzden fazla kişinin de yaralandığını duyurdu. Everest Dağı'na tırmanışa giden Türk dağcılarsa deprem felaketinden şans eseri kurtuldu. Çünkü Türk dağcılar çıkmayı planladıkları zirvenin kar yağışının ardından kapanması nedeniyle Türkiye'ye erken dönmek zorunda kaldılar.
E, aldığım haberde e, Nepal'de e, çok e, büyük bir depremin, deprem felaketinin olduğunu e, gördük. E, çok e, üzücü bir olay. E, çok büyük bir felaket. E, biz e, büyük bir şans eseri olarak e, bir gün önce e, yurda gelmekle e, şanslıydık. E, depreme rastlamadık. Ama Nepal çok yoksul bir ülkedir. İnsanları çok güler yüzlüdür. Gözlerinin e, içi güler insanlarının.
Go, go! Maybe in the kitchen tent. Yeah, maybe. Try it. Stay together. Stay together. Stay together. And we try to uh, find the kitchen tent. Oh no, there's no kitchen tent left. The kitchen tent.
Zirve Dağcılık Marmaris Şubesi üyesi Taner Uysal ve arkadaşı Murat Akay bir süre önce dünyanın damı olarak adlandırılan Nepal'deki Everest Dağı'na gitti. Türk dağcılar depremden yaklaşık yirmi dört saat önce Nepal'den ayrılarak binlerce kişinin yaşamını yitirdiği depremden etkilenmedi. Marmaris'in Armutalan mahallesindeki evinde gazetecilere yaşadıklarını anlatan altmış beş yaşındaki Uysal son ziyaretlerinde Everest ana kampına gittiklerini ve altı bin metrelik bir zirveye tırmanmayı planladıklarını ancak kar yağışı nedeniyle planlarını iptal ettiklerini söyledi.
E, bu felakette çok büyük bir e, zarara uğradıklarını e, biliyorum, e, hissedebiliyorum. Bizim evet kamp kurduğumuz ve gittiğimiz bölgelerden e, de e, çığ felaketine uğrayanlar oldu. E, bizim e, trek boyunca yürüdüğümüz bölgelerde depremden hemen sonra depremin tetiklediği e, çığ olayları meydana geldi. Bunlar çok büyük çapta e, bir çığ olayı. Everest ana kampının hemen üstünde, içinde yaşandı. Everest ana kampının altı yüz elli metre kadar üstündeki muazzam bir buz kütlesi, e, kar değil buz kütlesi koparak Everest ana kampının üzerine düştü. Kampın yarısı şu anda gömülü durumda. E, bulabildikleri e, şu ana kadar kamptan yirmi küsür e, ceset çıkarıldı maalesef. E, şu anda Everest ana kampında aldığım haberlere göre e, herhalde yüz yüz elli kişi civarında insan var.